Deva Partisi Elazığ İl Başkanı Murat Dağhan, göz sağlığı hizmeti veren sağlık kuruluşu çalışanlarıyla bir araya geldi.
Deva Partisi Elazığ İl Başkanı Murat Dağhan ve parti temsilcileri on dört Mart Tıp Bayramı nedeniyle Elazığ'da göz sağlığı üzerine hizmet veren özel bir sağlık kuruluşunu ziyaret etti.
İmplantını yapıyor. Ne narkoz var ne bir şey.
Deva Partisi Elazığ İl Başkanı Murat Dağhan, hastanenin Elazığ'da önemli bir yatırım olduğunun altını çizdi.
Gerçekten e, ilimizde değerli bir e, yatırım olan e, bu arkadaşlarımızın kurmuş oldukları bu göz hastanesi, ilimizin e, ve bölgenin bu anlamda e, göz kadar hassas bir organımızla alakalı önemli bir eksikliğini gidermektedir. Biz de Deva Partisi olarak memleketimize, Elazığ'ımıza gözümüz gibi bakıyoruz. Ve göz bu anlamda hassas bir organ e, ve bu anlamda çok başarılı hizmetler veren bu arkadaşlarımızı e, ziyaret edelim dedik. on dört Mart e, Tıp Bayramı neticesinde sağlık çalışanlarının, sağlık emekçilerinin hele hele bu dönemdeki özverili çalışmalarından dolayı bu arkadaşlarımızı ziyaret etmek, onlara moral vermek amacıyla ziyaret ediyoruz.
Üniversal Göz Hastanesi Başhekimi Sarmal Arslan, ziyaretlerinden dolayı Deva Partisi İl Başkanı Dağhan'a teşekkür etti.
Şehrimize katkıda bulunan bütün kurumlar, bütün siyasi partiler, heresi bir değerdir, hepsi bir değerdir ve bu değeri biz paylaşarak daha da artıracağız. Çözümlerin ortak noktası diyalogtur ve bu diyalog e, muhakkak e, değerli parti yöneticilerimizle beraber de daha da e, şekillenecektir. E, on dört Mart Tıp Bayramı vesilesiyle kendilerine nazik ziyaretlerinden dolayı da çok teşekkür ediyorum.